Onlar daha iyi yarınların peşinde koştular. Hiç tanımadıkları insanların hayatlarına varlıkları ve çabalarıyla katkıda bulundular. Onlar insanlara cesaret verdiler. Onlar fırsatlar yarattılar. Günlerini bu uğurda harcadılar. Bunu yaparken hiçbir ödül ya da övgü beklentileri yoktu. Sadece daha iyi yarınlara inandılar. Umut ettiler. Bu mücadeleden hiç vazgeçmediler. Bu program insanların hayatında fark yaratanları arıyor. Türkiye'nin dört bir yanında iyiliğin peşine düşüyor. Fark Yaratanlar başlıyor. Sevgili seyirciler, yeni bir Fark Yaratanlar programına hoş geldiniz. Sabancı Müzesi'ndeki The Seed salonundan, bu güzel salondan bu programı sunuyoruz sizlere. Türkiye'nin dört bir tarafında iyiliğin peşine düşüyoruz. Sabancı Vakfı'nın katkılarıyla, programımızın danışma kuruluyla beraber sizlerin önerdiğiniz isimlerden Türkiye'nin bir anlamda iyiliğinin ya da e, iyilik yapan insanların A takımını ya da haritasını çıkartıyoruz. Türkiye'nin dört bir tarafındayız. Ama Türkiye'deyiz ama sadece Türklerle de e, sınırlı değiliz. Herkes bu programa katılabilir. Nitekim bugünkü programımızın ko- konuğu bir Amerikalı. Tara Hopkins bundan yirmi yıl önce kalkmış, gelmiş, Türkiye'ye yerleşmiş. yirmi yıldır Türkiye'de yaşıyor. Türkiye'de yaşıyor ama Türkiye'de yaşarken sadece ben kendi işime bakarım, gerisine de aldırmam demiyor. Tam tersi, bu ülkenin sorununu kendi sorunu bellemiş. Bunlara çözüm için de farklı yöntemler, farklı şeyler geliştirmiş. İşte o yöntem bugün yüz elliye yakın kadınımızın hayatına katkı sağlamış. Üstelik de Çöp Adam El Ürünleri, iki bin sekiz yılında yaptığı Çöp Adam El Ürünleri oluşumuyla, girişimiyle bu kadınlarımız hem üretmişler, yani istihdam sağlanmış, hem de çevre bilinci geliş, geliştirmiş. Bugün Ayvalık'tan Diyarbakır'a kadar uzanan bir projeyle karşımızda duruyor. İşte Türkiye'de bulunan Tara Hopkins'in gerçek bir fark yaratan öyküsü. Közde patlıcan ve tavuk harcı ambalajı, hazır çorba ve cips poşeti, dondurma kabı, ekşili köfte, tereyağı paketleri. Sizce bunlar ne işe yarar? İçini afiyetle yer, dışını çöpe atarız değil mi? Değil. Daha doğrusu biz atarız da onları bizim attığımız yerlerden toplayıp, yıkayıp, kurulayıp, düzeltip bu atıklardan harikalar yaratan harika birileri de var. İşte çöp madamlar.
Onlar daha önce evleri dışında hiç çalışmamış kadınlar. Hayatları boyunca hiçbir zaman düzenli gelirleri olmamış kadınlar. Yaratıcı ve eğlenceli fikirlerini ya ocakta kaynayan tenceredeki pilav üzerinde ya da dolmanın içinde denemişler. Ama artık onlar fasulyenin neden pişmediğini düşünmüyorlar. Bu küçücük mekanda yem çuvalından nasıl içki şişesi poşeti yapacaklarını, atık malzemelerden yaptıkları ve benim diyen modacılara taş çıkartan çantaları nasıl tasarlayacaklarını düşünüyorlar.
Siz şimdi ne yapıyorsunuz? Bize anlatır mısınız ya?
Ben baget çanta yapıyorum. Gece çantası oluyor. Şu anda dibini dikiyorum. Yani bitmek üzere.
Nereden başlıyorsunuz bunu yapmaya?
İlk şu şekilde oluyor. Ondan sonra şu şeritlerimiz iç içe geçiriyoruz onları. Sonra beş halkadan oluşuyor zaten. Birleştirdikten sonra dikmeye başlıyoruz. Deseni bazen buradan söylüyorlar. Bunu mesela ben kendim tasarladım. Küçüğünü yapmıştım. Tara Hanım'ın hoşuna gitti. Büyüğünü yani büyükte şu şekilde çıkarayım dedim.
Bu nedir? Elinizdeki malzeme ne?
Çorba ve dondurma. Kab- yani kabından oluyor, kaplamaları da.
Size malzeme nereden geliyor?
Bu malzemeleri biz buradan alıyoruz. Ama cips yaptığımız zaman topluyoruz. Kendimiz topluyoruz. Bazı okullara gidip konuştuk. Yani hem çevre temizleniyor bu şekilde. Okullardan alıyoruz. Anlaştığımız okullardan.
Bu şekilde. Ekleyerek, evet. Sonra onu da bu şekilde ekliyoruz. Böyle. Böyle üst üste geliyor. Şuradan tamamlanmış olarak göstereyim size. Önce böyle dışları dikiliyor birbirine. Ondan sonra içini dikiyoruz. Ondan sonra dip oluşuyor.
Ne kadar mesela bir günde kaç çanta yapabiliyorsunuz?
Bir günde bir çanta, bir buçuk günde bir çanta olabiliyor.
Anneme cips topluyorum diyorum okulda.
Topluyor musun sen?
Hı hı.
Ne yapıyorsun?
Elime poşet alıyorum, bahçede dolaşıyorum, topluyorum, poşetin içine koyuyorum. Sonra annem yıkıyor, sonra yapıyor.
Çanta oluyor.
Hı hı.
İlk olarak şablonla şey şu kağıttan kesiyorum. Sonra da işte şeyi parlak kağıttan kesiyorum. Kıvırıyorum. İç içe geçiriyorsun. Başlıyordum yani öyle. Öyle yaptım.
Ayvalık denince çoğumuzun aklına Ege'de güzel kıyıları, yazlıklarla gölgelenmiş bir tatil kasabası gelir. Çoğumuz denize girer, güneşlenir ama Ayvalık'ın kıyısından ayrılmaz. Sokaklarında dolaşıp burada kim yaşar, ne yer, ne içer merak etmez.
Oysa Ayvalık'ın dar arka sokakları sahilinden çok daha güzel. En azından daha az bozulmuş. Kimi tarihçilere göre kaçakçıların barınmak amacıyla kurdukları, kimilerine göre ise korsan saldırılarından kaçan Hristiyanların kurduğu Ayvalık'ın arka sokakları, eski Rum evleri, balıkçıları, kahveleri ve her yana yayılmış mis gibi zeytin kokusuyla Ege kasabalarının özgünlüğünü daha çok taşıyor. Ayvalık'ta geçim doğanın sunduğu iki güzellikten sağlanıyor. Biri zeytin, diğeri balık. Ama Türkiye'nin hemen her yerinde olduğu gibi burada da ekonomiyi döndüren erkekler. Kadınlar çoğu zaman evde oturuyor ya da en fazla hasat günlerinde zeytin toplayıp erkeklerin kendilerine biçtikleri günlük yevmiyelerini alıyorlar. Bunun dışında ne sosyal ne de ekonomik hayata katılmak için çok fazla bir seçenekleri yok. Daha doğrusu yoktu. Ta ki uzaklardan, çok uzaklardan bir çöp madam Ayvalık'a gelene kadar.
Benim için bir iş yoksa bir sürü kadınlar için bir şey yok. Ve her zaman kendimi çok şans hissettim. Ee, o şans başka insanlara vermek fayda var düşündüm ben. İlk önce ne yapacaktık? Ne, nasıl ürün olacak? Ee, bir iki tane örnek çıkarttık. Ee, o yöntem öğrendim. Ondan sonra bir satış nokta ihtiyacı var. Ben iş dünyadan gelen birisi değilim. Satış anlamı, para anlayan birisi değilim. Ee, birkaç yere de görüştük. Ee, evet, buna satabiliriz, satmaya hazırız söylerken e, o zaman bir atölye açmak karar verdim. Bir sürü kadınlar, daha önce maaş kazanmayan kadınlar zaten ev işi, ev beceri inanılmaz güzeldir ama piyasa yok. Ee, ve benim kulağım birkaç çok üzücü laf geldi. Bir gün geçiyordum ve bir e, kadın ertesi günü misafir geldi'den bahsediyor. Çok uğraştım, bunu yaptım, onu yaptım. Misafirim çok memnun kaldı çünkü çayım çok beğendi. Vallahi herhalde senin çayın benimkinden daha güzel. Ben yani Türk çayı gerçekten yapamıyorum. Ama senin hakkından o kadar mı var? Çay yapıyorsun evet, çocuk bakıyorsun, eşine bakıyorsun, evi temizliyorsun, ev yani bilmem ne falan yapıyorsun ama ona bakamıyorsun yani ve o kadınlar ulaşmak istedim. Ama yepyeni bir şey ona başlatmak mümkün olmaz. Çünkü onlar tanıdığı orta ister ve bildiği bir iş yapmak ister.
Tara Hopkins ince, zarif yapısıyla kendisi de adeta bir çöp kadın. Aslında Amerikalı ama yirmi yıldır Türkiye'de yaşıyor. Bugüne kadar onlarca farklı projeye imza atmış. Gerçek anlamda bir dünya insanı. Zira onun isminin önüne bir sıfat eklemek çok zor. Yaş, cinsiyet, meslek, ülke kodlarının arkasına sığınacak bir kadın değil o. O sadece Tara. Tara Hopkins. Ne Amerikalı, ne Türk, ne öğretmen, ne öğrenci.
Benim lisansın antropolog okudum, meslekten memnun kalmadım. Türkiye geldim ve İngilizce öğretmen olarak geldim. Eskişehir'e geldim. Ee, Eskişehir çok beğendim ve ben Eskişehir kaldığım zaman Eskişehir o kadar güzel hali, yani şu anda kadar güzel hali değildi ama öğrencilerle çok iyi anlaşıyordum. İş arkadaşları çok iyi. Eskişehir il olarak çok güzeldi. Türkiye genel olarak sevdim. Yani gitme neden yoktu. Ee, birinci seneden sonra belki üç sene kalabilirim, yirmi sene geçti. Sosyal daha çok özel eğitim olarak e, engelli çocuklar ve e, yetişkinler ile çalıştım. sekiz sene onlar ile uğraştım. Daha çok gönül olarak.
Türkiye'de bir üniversitede ilk kez açılan Sabancı Üniversitesi Toplumsal Duyarlılık Projeleri Koordinatörlüğünü yürüten Tara, İstanbul'da yapacaklarının bittiğini düşündüğünde kendini Ayvalık'a atmış. Ama Ayvalık'ta bir kadın olarak sadece kendisi için değil, burada yaşayan kadınlar için de yapacak çok fazla bir şey olmadığını görünce Tara yine kolları sıvamış. Yıllar önce Meksika'da gördüğü bir projeyi hayata geçirmeye karar vermiş. Meksika'da hapishanedeki mahkumların çöpten çıkan eşyalarla yaptıklarını gören Tara Hopkins bu projeyi yıllarca aklında taşımış. Hatta mahkumların el becerilerini yerinde görmek için hapishaneleri bile ziyaret etmiş. Tara Hopkins emekliliğinde Çöp Madam projesinin peşine işte biraz bu düşüncelerden hareketle düşmüş.
Türkiye geldiğim itibaren naylon poşete karşı çıktım. Yani naylon poşet zaten seksen dokuz o kadar çok yoktu. Ondan sonra herkes onlar kullanma, bol fazla kullanıyordu. Bir dükkana giriyorsun, poşete ihtiyacım yok derken ne olsun, ne olur, ne olur, yani olsun, olsun diyor. Allah aşkına ben yani senin poşete ihtiyacım yok diyorum. Ee, ama ben, yani zorlandırıyorsun. Ben dedim peki bunu karşı çıkmak yerine bunu değerlendirsek olur. Ben baktım baktım çöpten yaratıcı ürün, e, kullanışlı ürün yapıp nasıl oluyor?
Ve işe eski Ayvalık sokaklarını arşınlayarak ulaştığınız asmalar altındaki bu küçük mekanı tutarak başlamış. Eskiden bir köy kahvesi olan bu mekan bu kez kadınların borusunun öttüğü bir mekana çevrilmiş. Bugün Çöp Madam'ın tam karşısında hala bir kahvehane bulunuyor. Ve Çöp Madam'ın kadınları harıl harıl üretirken Tara'nın belki de ilk olarak onlara kendini kabul ettirdiği karşılarındaki kahvede boş oturan erkekleri keyifle izliyorlar.
Bu kadın mahalleye hareket getirdi önümüze. Valla. Ne Murat? Çöp madam olmasaydı mahalle ölecekti bizim temelli.
Erkeklerin iktidarının baskın olduğu bir ülkede bir kadın olarak şehirde bile tutunmak, kendini kabul ettirmek zorken Tara Hopkins bunu bir yabancı olarak üstelik de bir kasabada başarıyor. Birkaç haftalığına onu ziyarete gelen annesi ve babasıysa kızlarını bazen şaşkınlıkla ama her zaman gururla izliyorlar.
What do you think about your uh, mad daughter?
It's typical of Tara. Ever since she was a little girl, she always used her talents to work with other people. And now she's doing it again and again. But this is the supreme, this is the top. And we are so proud of her. It's, um, it's a wonderful way to use your gifts.
What kind of a child was she?
She always liked handcrafts, and she always was involved in helping other people. Even as a young child, she volunteered with uh, young people in our town, and she always did handcrafts. So this is a natural for her. <laughs> So
When she said uh, that, mm, Mom, I'm going to Turkey.
we're not Turkish. And I said, Tara, we're not, we don't even speak the language. And she said, Mom, it's five hours on the plane and I have a dictionary. And so I said, God bless you. <laughs>
Uh, when you see uh, these old people, uh, what do you think?
Well, I think it's a wonderful thing to um, use what is around you and make something new and not just throw things away.
Bu atölyede yaklaşık elli kadın çalışıyor. Bu kadınlar daha önce hiç çalışmamış ve para kazanmamış kadınlar. O yüzden de hem sosyal bir çevre edinmek hem de para kazanmak için Tara'nın ortaya attığı bu fikir bulunmaz bir fırsat.
Ben yeni başladım. Üç ay oluyor. Duymuştum böyle bir yer var diye. Boş vakitlerimi değerlendirmek istedim. Ben en büyükleriyim burada. Ama Tara Hanım'a başta çok teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir iş sağladı gençlerimize. Bunları gördükçe böyle çok hoşuma gidiyor. Gençler boş vakitle kazanıyorlar, yardımcı oluyorlar evlerine. Değişik üreticiler, yaratıcılar, herkes bir şey yapıyor. Tek kelimeyle yani süper bir şey ama başta Tara'yı çok teşekkür ediyoruz. Nasıl buldu Ayvalık'ı? Ne şanslı Ayvalık. Temizleniyor, çöp atıklar, poşetler toplanıyor. Ben bile sokaktan cipsleri topluyorum. Poşetleri topluyorum. Arkadaşlar hep poşetleri bana veriyor. Komşularıma söyledim. Yani hem temizlik hem para kazanmak, çevre temizliği, daha ne olabilir ki bundan güzel?
Yani hiç, hiç çalışmadım.
Siz daha önce çalışmış mıydınız?
Hiç çalışmadım yani. Benim de bir sene oldu başladığım. Çok iyi yani, hem evimizin işini yapıyoruz. Burada gelip vakit geçiriyoruz.
Eşiniz ne iş yapıyor?
Eşim lokantada çalışıyor da. Bulaşık işinde. Bulaşıkçı.
Onun peki hoşuna gidiyor mu böyle?
Bazen gidiyor, bazen çok kaptırdığında biraz diyor ara ver falan diyor.
Neden?
Ya çok sürekli ilgilendiğim zaman çantayla falan diyor yani bırak artık akşamları falan. Hoşuna gidiyor ama yani.
Eşiniz ne iş yapıyor?
Eşim garson, lokantada çalışıyor.
Şimdiye kadar tek maaş olarak herhalde geçiniyordunuz.
Evet, tek maaştı. Hı hı.
Şimdi ikiye çıktı.
İkiye çıktı. <laughs> Evet.
Nasıl bu bir rahatlık kazandırdı?
Evet. Yani birimizinkini harcasak diğerimizinkini kenara koyuyoruz.
Aslında şık ve renkli çantaların ve dolayısıyla Tara'nın bu fikrinin sadece Ayvalıklı kadınlara değil, çevreye de faydası var. Zira hem çöpe gidecek ve bir daha kullanılmayacak atık malzemeler değerlendirilmiş oluyor, hem de bir yandan annelerine yardımcı olmak isteyen çocuklar sayesinde çevre temiz tutuluyor. Çöp madamlar sayesinde Ayvalık her daim pırıl pırıl kalıyor. Üstelik bu işi ailece yapanlar bile var. İşte bunlardan bir tanesi Bulut ailesi.
Siz aile boyu mu geldiniz?
Evet, evet. Komşum söyledi ve eşim hiç çalıştıracak taraftar değildi. Ben bunu yapacağım dedim. Hırs var. Çünkü ben hiç para kazanmış bir insan değilim. Yani para kazandıkça nasıl kazanılıyor, nasıl harcanılıyor ben bunun tadını anladım. Gerçekten kazanılan para çok güzel yerlere harcanıyor. İki çocuğuma faydam oluyor. Onlar da bana yardımcı oldular.
Evet, ben de okuldan vakit buldukça anneme yardım etmeye çalışıyorum. Cumartesi, pazar günü mesela kesiyorum. E, yıkayabildiğim kadar yıkıyorum. Onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Ablam kesiyor, ben de kesiyorum. Keserken bazen iş hataları oluyor. Elimi de kesiyorum. <laughs> Öyle bir.
Daha önce hiç çalışmamış birisi olarak çalışmaya karar vermek de zor değil mi?
E zor tabii. Tabii zor. Acaba başarabileceğim mi? Ortama ayak uydurabileceğim mi diye çok düşündüm. Bir de başımızdaki Tara'nın yabancı olması bana çok böyle şey, yani zor geldim. Ayaklarım hep geri geri geldi. Geldiğim gün bir ürkerek, yani çok böyle tereddütte başladım ama arkadaşlarımın sıcaklığıyla, ortamın sıcaklığıyla insan daha çok buraya motive oluyor.
Daha önce peki ne yapıyordunuz? Mesela bir gününüz nasıl geçiyordu daha önce? Şimdi ne yapıyorsunuz?
Nasıl geçiyordu? Sabah ev işi yapıyordum. Öğleden sonra gezmek, başka bir şeyimiz yok. Yani yaratıcı değil. Üretici olamıyorsun. Mecburen zamanını gezerek hayatta bir yerlere giderek geçiriyorsun.
Evet, ya da televizyonun başında geçiriyoruz.
Evet ama ben televizyonu olsun gezmekleri bir yana koydum. Bıraktım, o şeylerim yok artık işime.
Şimdi kendi kendinize diyor musunuz o günlerim hani nasıl boşa geçmiş diye?
Yani ama böyle bir fırsat verilmedi ki. Belki verilseydi hiçbir hanım oturmazdı.
Ben.
Ben öyle diyorum. Şu an.
Peki siz okuyor musunuz?
Ben üniversiteye hazırlanıyorum. Hem de çalışıyorum. Kendi okul paramı kendim çıkarıyorum.
Burada.
Burada evet çalışıyorum. Ayrı bir hesabım var. <laughs> Bazen annemi geçiyorum. Ondan daha fazla para alıyorum. Yani emeğimin karşılığını almak çok güzel bir şey. Çok mutluyum burada olmaktan.
Bu atölyede çalışan kadınların kazanacağı para da aslında kendilerine bağlı. Ne kadar çok üretirlerse o kadar çok para kazanabilme şansları oluyor. Ama en az ayda iki yüz üç yüz lira kazanıyorlar. Bu para kimi zaman sekiz yüz dokuz yüze kadar çıkabiliyor. Çantaların fiyatı ise beş liradan başlıyor, doksan liraya kadar çıkıyor. Ayvalık'taki bu atölyede satış yapılabildiği gibi internetten sipariş de verilebiliyor. Ya da İstanbul'daki bazı mağazalarda bunları satın alabiliyorsunuz. Tara Hopkins, Türkiye'ye bir Amerikalı öğretmen olarak geldi. Ama zamanla hem öğretmen oldu, bilgi öğretti, hem öğrenci oldu, Türkiye'yi öğrendi. İş yaşamının her anında insanların hayatlarına dokunmaya çalıştı. Emeklilik döneminde bir sahil kasabasında günlerini öldürmek yerine çevresindeki kadınların hayatlarını değiştirmek istedi. Hem bugüne kadar hayata geçirdiği projelerle hem de Çöp Madam fikriyle binlerce insanın hayatında kocaman bir fark yarattı. Tara Hopkins, kendisi içimizdeki iyi Amerikalılardan bir tanesi diyebiliriz. yirmi yıl önce geldiği Türkiye'de boş durmak yerine geçtiğimiz yıllarda başlattığı bu güzel projeyle onlarca, yüzlerce kadınımızın hayatını değiştirdi diyebiliriz. Siz de bir fark yaratansanız ya da fark yaratan birisini tanıyorsanız çevrenizde lütfen programımıza katılmasını teşvik edin. Ya da siz onu bizlere katılım formunda söyleyin, biz kendisine ulaşalım, programımıza alalım. Kısa bir ara vereceğiz, ardından fark yaratanları bugün de bitireceğiz.
İtiraf edelim. Hepimiz biraz dikkat çekmek isteriz.
İşten eve geldiğimde fişten gelen bir zarf buldum. Tebrikler, bir motosiklet kazandınız yazıyordu. Şaşırdım. Tekrar okudum, bir daha okudum, hatta bir daha okudum. Sonra oğlumu aradım. Bir sana şaka yapıyordur dedi. Ama gerçekti.
Fişte bütün hayallere yer var. Peki sizde fiş var mı? Ayaklar, yollara hep onlar düştüler. Oysa eller... Ayaklar bir ömrü yollarda tükettiler. Ama eller...
Ayaklar bu yolda hep ezildiler. Halbuki eller... Eller Garanti nokta com nokta tr'den daha çok faiz kazanıp daha az kredi faizi ödediler. Şubeye yürümeyin, Garanti nokta com nokta tr'ye gelin. Ah ah ah.
Çıt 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 ye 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 paketinde hep taze. Canı çerez çekene de tadım taze.
bin dokuz yüz yetmiş birden beri gerçek tazelik hep bu pakette.
Yola çıktığımızda yol yoktu.
Bel ve sırt ağrısıyla savaşmanın yolu Yataş Omurga Dostu Yatak serisi. Bu yataklarda kullanılan her sistem omurganızı farklı bir şekilde korur, sağlıklı uyku sunar. Bel ve sırt ağrısında sorun yataksa çözüm Yataş. Omurga dostu yataklar şimdi yüzde yirmi beşe varan indirimlerle sizi bekliyor. Üstelik Ocak iki bin dokuz fiyatları üzerinden hem de World'e özel on iki taksit fırsatıyla. Yataş.
Bir ol bir bir kankaya, aşkını göster bir. Pentini göster, pentini göster.
Kalitesiz ürün alıp kışın ortasında duman olmayın. Alf alın, yıllarca kullanın. Alf.
Türkiye'nin çok sevilen yöresel çorbası. Knorr'dan nefis analı kızlı. Afiyet olsun.
Şimdi bizim için dünyayı küçültenler var. Biri Türkiye'nin öncü şirketi M N G Kargo. Diğeri dünyanın en büyüğü FedEx. Dünyanın her yerinden Türkiye'nin her yerine, Türkiye'nin her yerinden dünyanın her yerine bize hizmet için dünyayı küçülttüler. İşte bu büyük haber. FedEx, Türkiye lisansörü M N G Kargo.
Rahatına düşkün Fransızlara, gösterişli Amerikalılara ve detaycı Almanlara birbirinden güzel otomobiller tasarladıkları için çok teşekkür ederiz. Biz de onlar için Lassa'ları ürettik. Burada, Türkiye'de. Dünyanın en iyi otomobilleri. Lastiğiniz hazır. Lassa. Lastiğinizi Lassa'dan alın, Akses'le iki bin onda ödemeye başlayın. Kışa hazırlıksız yakalanmayın.
Dök, at çöpü, at çöpü, at. Akmasın, kokmasın, at çöpü, at. Koroplast, çöpü dök, Koroplast, çöpü.
Türkiye'nin çöp torbası Koroplast. At çöpü at!
Vergi fırsatı biter, Arçelik'te fırsat bitmez. Kasım ayında buzdolaplarında altı yüz, çamaşır makinelerinde üç yüz liraya varan değiştirme fırsatı. Üstelik Word'e özel artı on taksitle. Arçelik demek, yenilik demek. Bu fırsatı kaçırmamak gerek.
V O B, vadeli işlem ve opsiyon borsası.
Seviyorum anne. Anlıyor musun? Seviyorum.
Ben de sevdim. Hem de çok sevdim.
Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana.
Sevilmeyecek gibi değil ki.
Aşık olacağınız lezzetler sofranızda. Feast.
İş Bankası'ndan geleneksel bayram kredisi. İster aylık yüzde sıfır virgül elli beş faizle, ister peşin komisyonla faizsiz. Geleneksel bayram krediniz yine İş Bankası'ndan.
Samsung L E D T V. Görüntüler çok parlak, detaylar net ve çarpıcı. Yaşadığınız bu gerçek deneyim nefesinizi kesecek. Samsung L E D T V. Gördükleriniz gerçek.
Sevgili seyirciler, Sabancı Müzesi'nin içinde yer alan The Seed salonundayız ve bugün de bir Fark Yaratanlar programının sonuna geldik. Bugün de gördüğünüz gibi bizim programımızda herkes yer alabilir. Yeter ki e, insanların hayatına, kendileri kadar şanslı olmayan insanların hayatına bir parça katkı sağlasın. Yoksa Türkmüş, Amerikalıymış, kim olursa olsun. Programımızın kapısı her zaman açık, sonuna kadar açık. Eğer programımıza katılmak istiyorsanız ya da birilerinin katılmasını istiyorsanız lütfen w w w nokta fark yaratanlar nokta org adresine giriniz ve katılım formunu doldurunuz. Hem şahsınız adınıza ya da öner, önereceğiniz isim adına doldurabilirsiniz. Ya da bize telefonla ulaşın, biz size yönlendirelim, ne yapacağınızı anlatalım. sıfır iki yüz on iki alan kodunda iki yüz kırk dokuz yirmi üç on dört telefondayız. Türkiye'nin iyi haberler veren tek haber programında karşınızdayız ve yeni bir Fark Yaratanlar'da buluşuncaya kadar hepinize iyi akşamlar, iyi geceler diliyoruz.
Onlar daha iyi yarınların peşinde koştular. Hiç tanımadıkları insanların hayatlarına varlıkları